Evet arkadaşlar, bugün su biraz bulanık diye yılan balığı avına geldik. Solucanla yılan balığını arkadaşlar şu anda arkadaşımız çıkarmaya çalışıyor. Acele etmiyoruz. Kolumuz kadar arkadaşlar, bir metre var uzunluğu aşağı yukarı. Evet arkadaşlar, inşallah görüyorsunuz tam suyun dibinde. Zor çıkardık gördüğünüz gibi arkadaşlar, suyun içinde elini aldı götürüyoruz, kovaya koyacağız.
Yavruya bak yavruya.
Kaç kilo gelir abi?
Rahat bir kilo abi.
Bir kiloyu geçer abi, aşırı büyük.
Bir kilo.
Evet arkadaşlar, bugünkü yakaladığımız yılan balıkları burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tane en büyük, bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar, bir o tarafa gitti. Evet arkadaşlar, şu an en son yakaladığımız balıkları sıra geldi davar yüzer gibi yüzmeye.
Var yüzer gibi yüzüyor.
Evet arkadaşlar, bu yılan balıkları gördüğünüz gibi Hakan Ustam daha önce yaptığı için davar yüzer gibi yüzüyor.
Davar yüzer gibi yüzüyoruz.
Eline sağlık.
Hangi böyle hangi böyle temizlenir işte bu.
Evet arkadaşlar, şu şu balığın büyüklüğüne bakın arkadaşlar.
İşte birader işte. Gördün mü deriyi?
Şuna bak mübarek.
Keçe gibi deri var. Keçe gibi deri var işte. Allah yavruyu götürmüş.